Rodriguez. Devamlı Rodriguez.
Saat kaç sandınız?
Önden girdim sarı.
Saat altıya çeyrek var. Şu arkadaşın suratı seçilmiyor biraz ama.
Allah Yücel.
<laughs> Karanlıktaki ara <laughs> Mustafa bu.
Yücel Allah. Oo.
<laughs> Suratı ki <laughs> şeye dönmüş, aynı bok çukuruna dönmüş.
Adam ne öldü lan o?
Mustafa sabahla salyan bulaştı biraz.
Lan o ne öldü?
<laughs> Ha bunlar da PlayStation oynuyor. <laughs> Kargalar bokunu afiyetle <laughs> ekmeğe bandırıp yiyor. Biz açlıktan kazınıyor. Adam bok yiyor.
Lan kıymalı bak halen aklımda kaldı.
Kıyma şu la orospu la hiç.
Ben değil lan.
Alican ama onların parasını hep alacağım. Durun hesaba daha oturmadım.
<laughs>
yirmiye T L'm gitti için
Ben değilim
Baba.
cazip bir.
lan. Mal seninki yedi ya.
Allah bütün parayı alırım, hiç affetmem. Oo, etraf aydınlandı.
O seninki yedi.
Evet benimki hepsini yemiş zaten.
<laughs> İşte az önce görmüş olduğunuz kara kuru bir cisim şu <laughs> Mustafa'ydı.
He öyle dedi. Ben yedim demedi mi?
İşte o bu arkadaş. Şu da Mehmet'in yeğeni Enver.
Oha. Mehmet'in
Şu da <laughs> o Fatih'e bari.
Yazık lan bak.
Götü başı sarkmış. <laughs>
Mal rahatmış.
Ya Fatih'in götü iki karış. Fatih
İki iki karış.
<laughs>
göt beşti, iki karışa düşmüş.
Dur lan.
<laughs> Burak, Burak görüyorsunuz.
Lan dur. Bu kara.
Yani uykudan kalma. Ha, tanıdınız mı? İşte bizim oğlan Burak.
O da tanıdı.
O da tanır.
Işığı kim yaktı ya?
Mal ışık yaktı adam.
Işık yanar. <laughs> Işık yanar.
Ya amına koydum. Kapat.
Şimdi onların yanına da gidiyorum.
Kapat ışığı.
İçeride mışıl mışıl uyuyan arkadaşlar var. Bir rahatsızlık faslı vermem lazım ona.
Verme verme verme.
Çünkü sabah oldu, uyanmalar lazım.
Sana.
Evet, yürüyorum yanlarına doğru. Ve ana Sezer burada. Başka? Rıza nerede? Şu kimle? Ana Rıza?
Bilmiyorum.
<laughs> Amına koyayım, tamam daha gel kapat. Rıza'ymış, öğrendik Rıza olduğunu. Dur abi dur. Size bunu yakından göstermem lazım. Ha. Bu da buraya kepişmiş.
Ne oluyor lan?
Devam et, devam et. Saat altı oldu. Şu arada bir de Rıza var.
Oo.
Amına koyayım. Millet millet içeride leşleşmiş millet amına.
<laughs> Nasıl kararttım? <laughs> Bu nasıl kararttım göreceğiz.
Ben
Kaleciyi çalımladım dayı. Yok ha yok, yapacak bir şey yok. Offside'dir.